Merhaba sevgili öğrencilerim. Dersimize hoş geldiniz. Bugün yüzdeler konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Onunla ilgili problemler hazırladım 5. sınıflar için. Umarım başarılı olur. Evet, hazırsanız başlıyorum arkadaşlar birinci sorudan. 20 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin 8'i kızdır. Sınıfta kız ve erkek öğrenci sayılarının yüzde olarak gösterimi hangisidir diyor. Evet arkadaşlar, bunu direkt 20'de 8 ise %x diyebilirim. İçler dışlar çarpımı 20x eşittir 100 çarpı 8'den bir 0 gitti. 2 ile de 8 sadeleşti 4. X eşittir 40 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani 40 arkadaşlar kız. O zaman geriye 60'ı erkek kalır arkadaşlar. Hemen şıklara bakalım. %40'ı kız. Gördüğünüz gibi gösteriyor. %60'ı erkek. D şıkkı arkadaşlar cevabım. Arkadaşlar bu soruyu bir de sınıfım 100x olsun derdim arkadaşlar. 20'yi 5 ile genişletirdim. 100'e tamamlardım. 8'i 5 ile genişletirdim. 100'e tamamlardım. 8 kere 5 40 arkadaşlar. Buradan direkt de böyle bulabilirdik. Anladıysak ikinci soruma geçiyorum. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? %50'nin %10'u 10'dur. Bakalım. 50'nin 10 bölü 100'ünü soruyor bana. Arkadaşlar 5'miş. Bu yanlış. 10 demiş burada. Cevap yanlış. 25'in %20'si 15'tir. 25'in 20 bölü 100'ünü soruyor bana. Burası ne? 50 bölü 10'dan. Bu da olmadı arkadaşlar. 60'ın %30'u 24'tür. 60'ın 30 bölü 100'ünü soruyor arkadaşlar. 18 olması gerekiyordu arkadaşlar. Burada 24 vermiş. Bu da yanlış. 80'in %25'ini soruyor arkadaşlar. 8 kere 25 200 bölü 10'dan 20. Evet, gördüğünüz gibi cevap 20. Doğru arkadaşlar. D şıkkı. Bir ankete katılan kişilerin %35'i katılıyorum cevabı vermiştir. Ankete 200 kişi katıldığına göre katılıyorum cevabını kaç kişi vermiştir? Evet arkadaşlar. Bunda da %35 ise %35'i katılıyorum dediğine göre 200 kişiyi soruyor bana, x derim. İçler dışlar çarpımıyla 100x eşittir 200 çarpı 35 derim. Sıfırlarımı sadeleştiririm. X eşittir 2 kere 35'ten 70 eder arkadaşlar. Ya da 200'ün 35 bölü 100'ü derim arkadaşlar. 2 kere 35 70 eder arkadaşlar. İki türlü de yapabilirim. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa. Dördüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Mustafa ve Sabri 140 bin lira sermaye ile bir şirket kurmuşlardır. Bu sermayenin %60'ını Sabri, kalanını Mustafa vermiştir. Buna göre Mustafa kaç lira vermiştir? Evet arkadaşlar, ilk önce 140 binin %60'ını bulalım. 140 binin, yani bana 60 bölü 100'ünü diyor arkadaşlar. Şurada bir görünmeyen çarpı var. 1, 2, 1, 2. Bununla da bu sadeleşir. 84 bin çıkar arkadaşlar buradan. Bu Sabri. 140 binde arkadaşlar. Sabri'nin verdiği 84 bin. Bize Mustafa'nın verdiğini soruyor. Çıkarırım arkadaşlar. 0, 0, 0. 0'dan 4 çıkmaz. Komşu evden bir onluk aldık. 10'dan 4 çıktı 6. Burada ne kaldı? 3. 13'ten 8 çıktı arkadaşlar. 5. Yani 56 bin lirasını da Mustafa vermiş arkadaşlar. Anladıysanız bir diğer soruya geçiyorum. Zeynep 70 lirasının %20'sini harcadıktan sonra kalanını kardeşine veriyor. Zeynep kardeşine kaç lira veriyor? Evet arkadaşlar, kardeşine verdiğini soruyor bana. Dikkat edin. 70 liranın %20'sini bulmam gerekiyor ilk önce. Sıfırları sadeleştiriyorum. 2 kere 7. 14 lirasını harcadı arkadaşlar Zeynep. Toplam 70 lirası vardı bu çocuğun. 70'ten 14'ü çıkarırım. 0'dan 4 çıkmaz. Komşudan aldık. 10'dan 4 çıktı 6. 6'dan 1 çıktı 5. Arkadaşlar 56 TL'sini Zeynep'e vermiştir. Bu da anlaşıldıysa bir diğer soruma geçiyorum. Bir düğüne gelen 400 kişiden %20'si kola sevmemektedir. Düğün sahibi bu kişilere farklı içecek sunmak istemektedir. Düğün sahibi kaç kişiye farklı içecek sunacaktır? Evet arkadaşlar, bu da 400 kişi varmış. Bana %20'sini bul diyor. Yani arkadaşlar kola sevmeyen 80 kişi. Peki kola seveni sorsaydı bana arkadaşlar 400 eksi 80 yapardım. Oradan da 320 kişi derdim. İki türlü de sorabilirdi bana ama şu an bunu sorduğu için cevabım bu arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Bildirimlerinizi de açarsanız sevinirim. Hoşçakalın.